Hepinize merhaba. Bu hafta genelde altın piyasasındaki gelişmelerle ilgili yayınları yapmaya çalıştım. Ee, bugün de yine aynı şekilde altın ons fiyatındaki fiyat hareketliliklerini e, aktarmaya çalışacağım size. Çünkü bu hafta özellikle A B D'deki yaşanan gelişmeler, A B D'den gelecek olan verilerin altın üzerinde etkili olabileceğini düşünüyorum. E, zaten e, daha önce yapmış olduğum gram altın yorumlarının altında da genelde e, yatırımcılarımızdan, arkadaşlarımızdan e, ons altınla ilgili de talepleri olmuştu. Hani onları da kırmayalım. E, ons altınla ilgili gelişmeleri takip etmemiz zaten bizim gram altında yapmış olduğumuz işlemleri de etkileyecek. E, o yüzden bu videoyu sonuna kadar izlemenizi ve yine aynı şekilde e, yorumlara da sorularınızı yazmanızı istiyorum. Özellikle Forex piyasasında ve VİOP piyasasında işlem yapan yatırımcılar altın ons fiyatında daha ağırlıklı olarak hareket etmeye başladılar. Bu video sizin için önemli olacak. Eğer sizlerle de ilk kez karşılaşıyorsak e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ alt köşede bulunan abone ol kutucuğunu ve yanındaki zili işaretlerseniz eğer diğer videolara en hızlı bir şekilde siz ulaşmış olursunuz. Gelelim altındaki gelişmeleri yorumlamaya. Şu anda altın ons fiyatı bin iki yüz doksan iki seviyesinde hareket ediyor. Ben bile bile herhangi bir destek ve direnç çizmedim. Ee, yavaş yavaş sizlerle beraber bunları çizeyim. Ee, MetaTrader dört işlem platformunda ben genelde, e, altınla ilgili ve diğer paritelerle ilgili analizleri gerçekleştiriyorum. Biraz daha kolay buluyorum aslına bakarsanız, e, bu analizleri gerçekleştirmek için. Şu anda bin iki yüz doksan iki dolar seviyesinde demiştim ve, e, bin iki yüz seksen beş noktasının hani zaman zaman test edildiğini, e, görmekteyiz. E, önceki dönemlerde de yine aynı şekilde, e, bin iki yüz seksen beşlere geldiğinde, bu da ne zamana denk geliyor? E, Mart ayının başlarında bin iki yüz seksen beşlerde altının, e, sürekli olarak bir test etme durumu söz konusu. Bu hafta neden önemli? Bu hafta çünkü bugün itibariyle A D P verisi, A-, Amerika'dan gelecek olan A D P verisi var. E, burada çok fazla bir oynama beklenmiyor ama Cuma günü A B D'den yine tarım dışı istihdam verisi, işsizlik verisi ve ortalama saatlik kazançlar verisi gelecek. E, son dönemde A B D ekonomisiyle ilgili gelen verilerin be-, birbirinden farklı olması, işte Fed Başkanı Powell'ın yapmış olduğu açıklamalarda, e, ve diğer başkanların yapmış olduğu açıklamalarda resesyonla ilgili beklentilerin olması ki Trump, Trump'ın da A B D Başkanı Trump'ın da son günlerde özellikle Fed Başkanı'nı eleştirisel, e, yaklaşımları sebebiyle, e, bu verilerin her geçen gün önemini arttırdığını görüyoruz. E, altında diğer taraftan bir de güvenli liman olarak çalışıyor biliyorsunuz. Ve orada da, e, A B D ve Çin arasında son birkaç gündür işte görüşmelerin yeniden başlayacağı ile ilgili beklentiler var. E, bu yüzden Piyasadaki paranın hani daha çok dolara kaymaya başladığını şuradaki harekette de görmüştük. E, ve Brexit'le ilgili gelişmeler, Avrupa Birliği'ndeki belirsizlikler, e, biraz daha altın fiyatlama, fiyatlamalarını etkiliyor. E, bu yüzden, e, son günlerde ve bundan sonra yapacağımız işlemlerde özellikle F X piyasasında kaldıraçlı, e, işlemlerde, Forex piyasasında işlem yaparken, e, daha temkinli hareket etmenizi ben tavsiye ediyorum size. Verilere bakacak olursak tarım dışı istihdam verisi geçtiğimiz ay, e, oldukça kötü gelmişti. yirmi bin, e, seviyesinde gelmişti ve, e, bu ay yüz seksen bin açıklanması bekleniyor ki benim beklentim biraz daha bunu da aşarak belki de bir sürprizle hani iki yüz bin üstüne çıkması şeklinde olabilir. E, işsizlik verisi yine aynı şekilde yüzde üç nokta sekiz olarak kalması bekleniyor. Ama ortalık, ortalama saatlik kazançlarda şöyle bir şey var. E, yüzde sıfır nokta dört iken yüzde sıfır nokta ikiye bir geri çekilme beklentisi var. E, burada ortalama saatlik kazançlarda bir yukarı yönlü, e, sıfır nokta dört ya da yani sıfır nokta ikiden daha farklı, daha pozitif bir beklenti olursa, e, bu da doların pozitif olarak, e, değerlenmesine ve altın fiyatlarındaki satışların bir miktar daha artmasına sebep olabilir. Tabii Cuma günü, e, tarım dışı istihdam verisine hangi seviyeden gireceğimizi bilmiyorum ama, e, bu bin iki yüz seksen beş seviyesi, biraz daha aşağıda bin iki yüz yetmişler vardı yanlış hatırlamıyorsam. bin iki yüz seksen, bin iki yüz yetmiş o noktalar vardı. Biraz daha ekranda küçülterek bakacak olursak, günlük grafikten bakacak olursak ben genelde mum grafik ve, e, destek ve dirençleri kullanıyorum. Hani çok fazla indikatör kullanmıyorum. Evet, bin iki yüz seksende bir destek noktası var. E, bu noktanın aşılmasıyla beraber de bunları alım noktası olarak değerlendirebiliriz. Bakalım bin iki yüz, bin iki yüz yetmişe gelip hani burada bir oyalanmış ama, e, onu değil de daha çok bu bin iki yüz altmış beş altmış altı seviyelerini önemli destek noktası olarak belirleyebilirsiniz. Günlük grafikte ana destek noktalarında hani kırılma olursa diye söylüyorum. E, bu noktalara kadar pozisyonları hatta yeni alım bölgesi olarak da belki eğer geri çekilme olursa bin iki yüz seksen seviyesini düşünebilirsiniz. E, ama ben bu düşüşlerin genelde alım fırsatı olarak değerlendirilebileceğini düşünüyorum ki yukarı yönlü hareketlerde daha çok gitme isteğinin olduğunu düşünüyorum altının ons fiyatında. Burada da tabii ilk olarak geçmesi gereken bin üç yüz seviyesi. Hemen çizelim şuraya. bin üç yüz seviyesi pi-, biraz da psikolojik, e, destek direnç olarak çalışmaya başladı. Hani bin üç yüz bir, bir dolardan çok fazla bir şey fark etmiyor eğer yüklü işlem yapmazsanız ama, e, hani bin üç yüzün geçilmesiyle beraber yukarı yönlü hareketin, e, tetiklenmesini bekleyebiliriz. Burada da bin üç yüz on beşler, e, yine önemini korumaya devam ediyor.
Aynen şurası. Bu noktaların geçilmesiyle beraber de yani her beş dolarda bir neredeyse desteklerle, dirençlerle karşılaşıyor e, altın. İşte bin, bin üç yüz yirmi bir seviyesi yine aynı şekilde. Biraz daha e, hani ana kanal neresi olacak diye soracak olursanız bu bin üç yüz otuz yediler var. E, geçtiğimiz günlerde bu seviyeyi test edip döndüğü noktalar. Hani bin iki yüz otuz da var. Şu noktayı da belki söyleyebiliriz. Biraz daha küçülteyim, acaba başka bir şey çıkacak mı? Destek direnç noktalarını belirlemek e, aslında çok kolaydır. Sadece biraz e, grafik üzerinde çalışmak ve e, yoğunlaşmak gerekiyor. Ne kadar çok çizerseniz o kadar çok destek ve direnç noktalarını, hani trendin yönünü belirlemeye çalışırsınız. Hani bunu tutup da e, bir dakikalık grafikte, beş dakikalık grafikte yaparsanız çok fazla bir katkısı olmayacaktır size. E, öncelikle geniş, e, yani bir dakikalık, şey bir günlük ve haftalıklarda bakacaksınız. Ardından da e, yavaş yavaş küçülterek ince detaylı e, destek ve direnç noktalarını, yani günlük işlem yapanlar için de mesela dört saatlikte işlem yapıp ara destek direnç noktalarını belirleyebilirsiniz. Az önce bahsettiğim gibi bu hafta A B D'den gelecek olan veriler açısından önemli. O yüzden altın ons fiyatında işlem yapanlar yatırımcılar için daha e, sakin hareket etmeleri gereken bir e, döneme giriyoruz. Hani alım yaparken benim her zaman söylediğim gibi bu fiziki olarak da geçerli ama tüm parayla değil paramızın bir kısmıyla e, işlem yapalım. E, bunu söyleyeceğim. Diğer taraftan yine altınla ilgili bu bin iki yüz seksen beş seviyesi ne kadar çok test edilirse bizim açımızdan o kadar e, önemli olacaktır diye düşünüyorum. A B D on yıllık tahvil fiyatlarını gözden kaçırmayın. Çünkü A B D on yıllık fiyatlarındaki bir olası değerlenme e, ya da değer kaybı direkt olarak altının ons fiyatını etkiliyor arkadaşlar. Bunu da internetten zaten e, oldukça kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim. Bol kazançlar dilerim.